Olmadı. <laughs> Tüylerim diken diken oldu.
Abi ekran verirsen teşekkürler.
Tüylerim diken diken oldu benim ya. Ey maşallah be. Kurban olurum be.
Canını yediğim memleketim.
Vallahi billahi.
Harbiden diken diken.
Adamlar bizim için on üç yaşında, on dört yaşında şehit olmuş ya. Kurban olurum ya. Ay ben bu sesi duyunca böyle çok oluyor mu sizde?
Evet.
Böyle diken diken yapıyor amına koyayım. O o yankılanıyor ya o ses böyle.
Buz gibi.
Asgari ücretli çalışan kişi yüz on iki aylık maaşına hiç dokunmadan yerli otomobil tığ
Helal olsun moruk, işte devletin böyle politikalar izlemesi lazım.
Hı hı.
Alamıyorsan hiç alamayacaksın amına koyayım, anladın mı yani? Bu.
Selamun aleyküm, yer var mı?
Bakayım dur, orospu evladı kontenjanından bir kişilik varmış, gel kardeşim otur.
<laughs> Hoş geldin kardeşim.
Maaşlara genelde biz dokunmuyoruz zaten, bizden önce faturalar, mutfak masrafları bizim yerimize dokunmuş oluyor. Yerli ve milli yüz on iki aylığım feda olsun. Tığ açın halinden ne anlar? Yerli demeyin ya, çok komiğime gidiyor.
Allah hırsızın da vizyonlusunu, akıllısını nasip etsin. Bakın adam vites topuzunu çalmış, burada kerpeteni unutmuş.
Akabe sırsız olursa diyelim.
<laughs>
<laughs> Bu da güzel oldu.
Ulan bu kerpeten vites topuzundan daha pahalı, geri zekalı.
Film alacağım.
Hadi lan oradan. Bu, bu, bu ne? Bu ne hocam?
Evet, sıramız geldi. Atorgani burada. Atorgani, bir şey der misin bana? Ertuğrul gene beraberiz. Bana en iyi kelimeni söyleyebilir misin?
<laughs> otuz sene sonra bizim yayınlar diyebilir miyiz hocam?
Oğlum burnun yerde nasıl nefes alıyorsun ya?
Tövbe estağfurullah. Aşkım. Ninja.
Ölmüş lan.
Ninja. Şşş. Da oğlum sen manyak mısın ya?
Bayılmış.
Ya.
Pezevenk yat.
Bayılmış oğlum.
Ninja. Şşş. Da oğlum sen manyak mısın ya?
Pezevenk yatsana, sabahın köründe kalkıp işe gideceksin. Bilmediğinde bir şey yok. Bir dur amına koyayım da biz senin baban yaşında adamız ya.
Tahmin ettiğim şey gelmesin de.
Ben anlamadım.
Vlahovic yine çok yalnız.
Çok da yalnız amını sikeyim. Gir bakayım banka hesabına bir bak bakayım. Öyle yalnızlığım ben amını sikeyim ya. Gir bak banka hesabına, onun sikinde mi sence o yalnızlık? Harcanıyormuş. Merhabalar amına koyayım. Mehmet hoş geldin. Ne yakacağım ya? Ne yakacağım ya? Vlahovic'in yalnızlığı çok da sikimde benim. Vlahovic'in banka hesabında var altı milyon euro amına koyayım şu an.
Çok da bir şey yokmuş be.
Oy.
Ankara Messi, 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 Ankara Messi.
Ya.
Ankara Messi.
Işık kuru yemişe paranız yetmiyorsa kuşçuya gidip otuz T L'ye sultan papağanı yemi alıp içindeki çekirdek ve fıstıkları yiyebilirsiniz.
Ekonomimizin geldiği nokta bu mu hocam?
Bir hafta sonra. Victor Hugo gel de sefil gör or.
Nah, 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 nah. No, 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 no. No, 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 come on, come on, hurry. Hurry, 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 hurry.
Manyak mısın oğlum sen?
Kur'an yazmış
Bismillahirrahmanirrahim. Elif.
Tövbe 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 estağfurullah.
Niye abi, kötü bir şey mi yapıyor?
Atadoğan hayır baba, yani makara yapıyor ya. Kötü bir şey yapmıyor, makara yapıyor.
Abi belki makara yapmıyor.
Aynen kardeşim. Agam şu soundlara yeni güzel bir şeyler ekleyin, çok yetersiz. Saçmalama. Çok iyi bence. Sayfayı ileri kaydırıyor mu? Ömer. Aboneliğini yenileyen tüm dostlarıma teşekkür ederim.
Tilke ayatul kitabi ve Kur'anin mubin.
Adam Müslüman mı?
Abi,
Oğlum daha nereye ne atıyorsun abi?
Tövbe tövbe tövbe.
Dolaylı yoldan ben çarpılacağım ya. Elim bas.
Müslüman mı?
Oğlum ciddili Müslüman mı ya?
Vallahi ben bilmiyordum.
Geldi. Bin bit geldi.
Müslüman, kesinlikle Müslüman. Bin bit geldi Yata'dan. Çok teşekkürler hocam. Hocam çok teşekkür ederiz bin bitin için. Kesene bereket.
Hadi beyler tek yürek. Ülke puanı için saldır Fenerbahçe.
Google'a yazacağım.
Ula bu nasıl bir takımdır? Sigara paketinden çıkıp yandı amına koyayım. Oğlum kendimi çok kötü hissediyorum lan. Bir saatte nasıl olabilir bu?
Sikerim babanı. Buna niye bir şey olmamış oğlum? Yok mu oğlum, ben alışkınım amına koyayım.
Sol alt.
Sol alt.
Ama arada yapıyoruz ya.
My fingernails. I roll with shotters, fuck the jail. I can't afford the bill, but if I do, they know I get it poppin' like the forty cal.
Geçen haftaki yayından. Eraylarla V S'den sonra bir de atmıştık ya. Hmm.
İzlesinler Kemal abi.
Amına koyduklarım sizi.
Nicolo Zaniolo ve Burcu Özberk takipleşmeye başladı.
Değil lan değil, ne beni, benim nikim bu mu amına koyayım? Lan oğlum benim nikim bu mu?
Nicolo Zaniolo ve Burcu Özberk takipleşmeye başladı.
Kardeşimiz manita yapmış.
Yatadan beş yüz bit daha geldi. Ne demek aga demiş, çok teşekkürler. Abi o sant alet, aletlerde yetersiz diyene attım. <laughs> Ha, tamam hocam. Kur'an'ın üstüne geldi de aman. Yani <laughs> öyle oldu. Yatadan iki yüz bit daha, çok teşekkürler. Güzel ama sesi.
Senden makas alacağım, bana hayran kalacağım.
Nasıl bir şarkı lan o amına koyayım? O şarkı öyle değil ki oğlum. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor.
Güneşler doğuyor değil mi?
Abi sen ne
Hayır lan.
Abi seçim müziği değil mi o amına?
Oo.
Abi Barış Manço şarkısı değil mi?
Barış Manço.
Abim.
Güneşler doğuyor abi.
Güneşler mi? Uzaklarda bir... Ben niye türküler söyleniyor? Türküler söyleniyor da diyor bence. Ya da alkış, eyvallah hocam. Doğru bu arada, uzaklarda bir yerlerde türküler söyle... Yarram. Ne oldu?
Tam bu da varmış.
E ne oldu? Demek ki her bilmediğin yarrağın üstüne oturmayacaksın.
Adil.
Ben yok demedim ki.
Çoktan döndü buralarda. Ve ben simsiyah bir gecenin koynunda.
Seninki ikinci kıtada. Ben birinci kıtayı söylüyor mu dedim.
Senden makas.
Atadoğan için kayıt olan... Evet bu arada güneşler doğuyor aman koyayım. Bak çünkü Atadoğan için kayıt olan Ömer bin bit göndermiş. Kardeşim bana göre yetersiz geldi sadece. Hocam bence de yetersiz. Hemen güncelleyelim, adam bin bit diyor ki yetersiz diyor. Amına kodumun Kürşat'ı. Hemen update lazım oraya. Haklısın hocam, ben de yetersiz olduğunu düşünüyorum. Kılıçdaroğlu seçimi kaybettikten sonra Akabest'in e, kaybettikten sonra C H P Genel Merkezi'ni <laughs> basmaya giden Meral Akşener.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim? Lan Kemal! Neredeyim? Neredeyim lan?
Senin ananı var ya Konya'nın engin ovalarında Indiana Jones'un kamçısıyla kamçılaya kamçılaya Ozer'in patosun üstünde döver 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 yavşak yaparım. Ananın amına o, oturan boğanın sikini sokayım. Ha? Gecenin bu mübarek ayların son zamanında insanı günaha sokma.
Tamam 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 tamam.
Rize'de bir şahıs, Atatürk'e hakaret etmemesi için daha önce uyardığı kişiyi, Atatürk'e yeniden hakaret edince
on numara hareket bu arada.
Harbiden.
Tebrik ediyorum Rizeli kardeşimi. Atatürk'e kimse hakaret edemez amına koyayım.
Ayağından vurdu.
Sevmeyebilirsin. Olabilir. Hakaret edemezsin. Saygı duyacaksın. Saygı duyacaksın amına koyayım.
Biz ifade özgürlüğü cart curt diye
Aynen öyle. Yok lan ifade özgürlüğü falan amına koyayım. O kadar da uzun boylu değil. İfade özgürlüğüymüş.
Tartışırken Türk halkı.
Abicim mal mısın, ben senin anana sövsem ifade özgürlüğü mü olur, salak salak konuşma akşam akşam.
Evet, ifade özgürlüğü olur.
O zaman ananı sikeyim.
İfade özgürlüğü.
İfade özgürlüğü.
Ananı sikeyim
<laughs>
o zaman.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sizin ananızı sikerim.
Evet, ananızı s**bilir mi? Öncelikle yargı bağımsızdır. Herhangi bir ananızı
Ne izliyoruz hocam biz? Kürşat yenile lan sesi. Yata da söylüyor bak.
s**me durumunda bunun temizi var, istinafı var, yargıtayı var.
Tabii, tabii.
Hukukta çözüm mü biter a**ıyım? Diyelim ki ananızı s**ler faraza. İtiraz et kardeşim. Her anası s**lerin anası mı s**ecek? Ne bu felaket tellalığı? Ananızı mı s**ler? Unutmayın, ben ananızın da avukatıyım.
Ruhi Çenet sessiz sedasız baba olmuş lan, çocuk çok tatlı.
Ömer'den beş kişiye abonelik, teşekkürler hocam.
Ben Ruhi Çenet'in alt komşusuyum, sessiz sedasız olmadı.
Abi çok ayıp ya. Ya hocam yapmayın bak şimdi. Vallahi bu ayıp moruk.
Evet.
Bu Ataberk abi ama. Değil mi abi?
Oğlum editlere bak, kafayı yersin ya.
Senin var ya kız kardeşini orospu yapana kadar tokatlarım.
Yo.
Oy.
Oha.
Üzerinde oturduğumuz bu toprak ata yadigarıdır. Vatandır. Vatan anamızın
Şevket Çoruh büyük oyuncu, ne düşünüyorsunuz baba?
Katılıyorum.
Büyük oyuncu, çok büyük oyuncu bu arada.
Bence de çok iyi.
ırzıdır. Gelecek olanlar da ırz düşmanıdır. Anlaştık mı? Evet. İngilizleri oradan buradan duyduklarınızla gözünüzde büyütmeyin. Onlar da bizim gibi birer insan.
Skandal.
Bir kurşun, bir süngü onları devirir. Vatan anamız için ölesine dövüşecek miyiz? Evet. Dövüşecek miyiz? Evet. Karaya çıkarlarsa doğduklarına pişman edecek miyiz? Evet.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.
Oğlum o maddi imkansızlıklarla amına kodumu nasıl kurtarmışlar vatanı ya?
Hı.
Süngüyle koşmuşlar lan düşmanın üstüne. Süngü süngü. Adam sana ateş ediyor amına koyayım.
Merhaba.
Sen süngüyle gidiyorsun.
Nasıl Tüylerim diken.
Harbiden amına koyayım, Türkiye imkansız da otur seyret ya. Baba öndekiler patır patır gidiyor. Herhalde adamlar İngilizler reload yaparken falan süngüyü takıyorlardı yani. Başka bir açıklaması yok çünkü. Ay kurban olduklarım ya.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bir tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bir tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Çanakkale cephesi en zengin cephemiz her açıdan. Aynen. Doğru söylüyorsun. Mustafa Kemal.